YASEMİN. Ben bir kadınım, anayım, yarim. Babamın prensesi, Yasemin'iyim annemin. Ercan'ın gönül tahtıdır yerim, adresim. Dallarımın çiçeğidir yavrularım. Ahmetcan'ım candır, canımdan parça. Yağmurum can suyudur can suma. El açıp diliyorum her gün, dua dua. Huzur ver, mutluluk ver Rabbim tüm kullarına. Evimin rızkı, bereketi artsın. Rabbi sen mazlumu duyansın. Zalimin bile yüreği yanmasın. Ol deyince olduranım. Ol de, ol de dünya rahatlasın. Yasemin'im ben, büyülüdür rayiham. Gözlere şenliğim, yüreklere ilham. Yasemin'im ben, bembeyaz çiçekler açarım. Giyer gelinliğimi, her bahar salınırım. Yasemin'im ben, Yasemin.